Sizlerle Minecraft'ta e, yeni bir texture pack'le karşınızdayım. Texture pack'in adını pek bilmiyorum ama verebilirim bunu açıklama kısmında arkadaşlar. Ben bir tane e, arkadaşlar şehir yapıyorum. Ve yani böyle size şehir yapma olayını göstereyim. Yani bir tane ev yaptım. Zaten kreatif. Böyle kocaman map'te bakalım isterseniz. Kocaman map'te bile kocaman. Gerçekten nasıldır? Allah bilir. Bunun altı boş aslında. Orayı da doldurmayı düşünüyorum. Banyo falan yapmayı düşünüyorum. Böyle buralara şey koydum. Böyle bir aydınlık bir ev arkadaşlar. Hızlı çıkıyor falan. Tabii giremedim kapıdan. Şunu açayım da. Burada gördüğünüz gibi bir yatak var. Arkadaşlar texture pack'in zorunluluğu yatak. Yatakların yanı arkadaşlar böyle gözüküyor. Yani bunu ben de çözemedim. Birkaç daha daha texture pack indirdim falan öyle iyice bozuldu. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani mutfak. Burası şöyle balkon. Şimdi size dışarıyı göstereyim arkadaşlar. Dışarısı gerçekten çok güzel. Şöyle çıkalım. Evet abi, bu ne ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper. Süper yani. Tavuğa bak. Tavuk amacın ne? Vuracağız, ölecek. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Su hareket ediyor mu? Hareket etmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, bu tek pek de etmiyor o zaman. Buraya gelip bunu da yüzebilirsiniz. Ben yüzüyorum, canım sıkılıyor. Şurada gidelim arkadaşlar. Mutfağa ben bir tane buzdolabı yapacağım arkadaşlar. Önce şunu alalım. Bu ne? Diorit. Ben bunu alalım. Bu ne? Keşke. Ben şunu alayım. Nasıl balkonu? Nereye yapayım? Nasıl bir şey yapacak? Şuralar fazladır. Şöyle yapayım. Ama buzdolabı kenarlarda olur. Yani mantıklı düşünürsek evet. Ben şunları bakalım abi. O çok az chest var ya.
Arkadaşlar altı daha sonra göstereceğim. Altta daha doğrusu bir şey yok da. Böylesine bir yaptık. Şimdi arkadaşlar dispenser alıyoruz. Şuradan silah bölümünden bulabilirsiniz. En altta şu arkadaşlar. Hmm, dispenser farklıymış. Böyle nasıl oluyor? Farklıymış. Neyse. Dispenser'ın içine yemek koyacağız arkadaşlar. Nasıl gözüktü? Güzel gözüktü. Dur bakayım. Şöyle yapalım olmadı. Evet. Tabii biz en iyisi bunu tahta yapalım. Daha güzel gözükür. Şimdi şuradan iron kapı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi iron kapı şehri çok güzel. Yani o kapısına bu çok benziyor. Arkadaşlar buradan kafanız karışmasın. Burası yatak odası. Böyle giriş yaptım. Ben alt katı bir yer yapmayı düşünüyorum ama ne yapabilirim? Butonu buradan bulabilirsiniz. Taş butonu yapalım da belli olsun. Bastığınızda bu kapı açılıp dispenser size fırlatacak. Sesini de açayım da. Yemek alalım. Mama. Evet, şunu alalım. Şunu alalım. Şunu her çeşitten alalım arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar siz bunları yukarıya koyduğunuz için yani alt taraftan gitme olayı olmayacak. Alt tarafı aslında bunları neden koymuşlar? Hiçbir fikrim yok. Saçmalıktan başka bir şey değil. Arkadaşlar bu arada dispenser'a çok zor konuluyor. Göremiyorum da. Hı, tamam. Evet arkadaşlar şimdi yemek bize gelsin. Gelmedi lan. Neden gelmedi? Buraya koyunca gelir ama. Allah Allah. Aa, abi ben yanlış yaptım tabii. Bu böyle olacak.
Ya da bir tahtadan tahtadan buzdolabı yapalım. Abi bu buraya geldik. Alttaki dispensere dokunmayı nasıl beceririm lan? İstesem yapamam. Hı, şöyle yapacağız abi. Şimdi buna tıkladığımızda gelecek hemen gördüğünüz gibi. Basın basın. Bütün hepsinden teker teker geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Arkadaşlar. Ah, fırladı bir yerlere. Arkadaşlar bir uyuyalım. Bir kapayalım. Yukarıda uyuyalım. Oy. Arkadaşlar ben e, pazar ve cumartesi günleri neden video çekmedim? Arkadaşlar bildiğiniz gibi sınav vardı. Y G S. Arkadaşlar yani ondan dolayı çalışmak zorunda kaldım ya. Yani giremedim. Burada Y G S sınavına giren herkese başarılar diliyorum. İnşallah sınavları iyi geçmiştir arkadaşlar. Şöyle tamam. Şimdi abi alta mı inelim ki? Abi aklımdaki şeyi unuttum ya. Yok böyle bir şey. Şuraya bir tane kapı yapacağız abi. Ben buraya kafe bar tarzı bir şey yapacağım arkadaşlar. Yani canım öyle istedi. Bir tane köylü koyacağım. Çıkarsa onu da tıt yaparım. Köylü koymuyorum abi. Bu şeyde köylü çıkıyor ya. Yarım saat sürecek. Aa, burası çok boş kalmış. Map alalım abi. Map. Map'i götümüze mi sokacağız? Kır, kır, kır. Aslında arkadaşlar ben bu hani ev yöntemini on bir nokta birde de yapmıştım. Ve format attığımdan dolayı aşırı yani üzülmüştüm arkadaşlar. Yani ben o evi bunun iki katı kadar büyük yapmıştım arkadaşlar. Yani YouTube'a yazarsanız dünyanın en büyük evi diye benimki gibi bir şey çıkar. Ama benimkini göremezsiniz tabii ki de. Çünkü o aralar ben video çekmeyi ne biliyordum. Yani ne de uygulamasını biliyordum. Yani hiçbir şeyini bilmiyordum video çekmeyi.
Oyundan geliyorum. Ben de sandım annem uyandı. Hmm. Değil mi? Aslında parti mekanı yaparız bu köşeyi. Değil mi? Şuradan şöyle parti mekanı yaparız. Abi o zaman ne yapacağız? Şu kalsın, butonu alayım. Şuradan bir beyaz wool'lar da çok güzel arkadaşlar. Tek pack'te. Gördüğünüz gibi süper ya. Şöyle glowstone koyacağım arkadaşlar. Ben videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Ben buraya yaptıktan sonra geri açarım. Bay bay, görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Burayı da bitirdim. Şurayı da bitirdim. Üstlere glowstone koyacağım. Şimdi burayı koydum zaten. Burayı unuttum, hemen girdim arkadaşlar videoya. Şurada olsun. Şurada olsun. Şurada olsun. Geri kalanını koyacağım. Tamam. Şurada. Nereden başlamak bakayım. Oradan. Tamam. İki. Bunu tam koymuşum. Nasıl bir beceridir bu ya. Şöyle tamam. Burası oraya giriyor, tamam. Abi çok güzel yapmışım yalnız ya. Oh. Oraya. Şuraya böyle birkaç tane koltuk tarzı bir şey yapayım arkadaşlar. Benim bir tane koltuk tarzım var ve onu da yapayım. Şuraya yapıyoruz. Şuraya yapıyoruz ama bu tekli koltuk tarzında. Bunu çiftli de yapabilirsiniz. Tabi sizin isteğinize bağlı. Bunun slab'i lazım arkadaşlar. Slab, o slab, tamam. Abi bir de bloğunu alalım. Şöyle bloğunu koyun. Arkadaşlar şuna bakın. Şuraya da koyalım hatta. Güzel oldu ya. Abi benim yapacağım yani şey böyle güzel olur. Buraya bunu koysak bu batırıyor. Değil mi? Ha, batırmıyor da. Biraz şöyle göstereyim. Şöyle koysak yine batıyor. Böyle koysak da batıyor. Ama böyle koysak süper olur.
Şöyle bilelim bir dakika. Benim bir tane daha koltuk tarzım var ama nasıl koymayı beceririm ben, ben böyle. Mesela ben bundan ne kadar yapmışım? bir, üç, dört. Şuraya, şuraya. Bitişin olur, olur ya. Neden olmasın ki? Bu evin tarzını bana soracaksınız. Ben hem güzel ev yapayım hem de güzel koltuk yapayım. Tarzım güzel. Ya boktan oldu. O aklıma bir şey geldi. Neyse. Bir tane daha koltuk tarzı var. O nasıldı? Bu sandalye tarzı arkadaşlar. Şöyle yapıyorlar. Dur hatta ben ne yapayım? Ben de nasıl bir beyin var şuna bakın arkadaşlar. Lütfen hatırlayanlar yazsın. Neyse bunlar boşver. Lütfen arkadaşlar bunu hatırlayanlar böyle yazsın yani YouTube'a. Yani yorumlara. YouTube'a diyorum. Ne kadar deliyim. Yazsınlar. Yani <laughs> cidden arkadaşlar çok komik bir şey yaptım. Aslında nereden aklıma geldi de yaptım. Onu bile bilmiyorum yani. Sonra hemen benim bir videoyu bitirmem lazım. Şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle hemen bir şey arayayım. Anasını satayım ya. Nerede bu? Sapling. Ya ben bu tek pack'in götüne sokayım ya. Nerede abi, tabela yok. Tabelalar burada oluyordu ya. Çok iyi hatırlıyorum.